Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün 2023-2024 faaliyet programında yer alan Okul Sporları Gençler A Voleybol Grup Müsabakaları açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
2023-2024 eğitim öğretim yılında yine spor faaliyetlerimize devam ediyoruz. Tabii ki okullarımızda akademik başarı çok önemli. Akademik başarı vazgeçilmez bir unsur eğitim öğretim faaliyetlerimizde. Ama onun yanında mutlaka gençlerimizin sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerde bulunmasını istiyoruz.
Son yıllarda yapmış olduğumuz birçok organizasyonla da Spor Şehri Karabük olarak da böyle bir sloganla yola çıktık. Spor Şehri Karabük'te federasyon faaliyetleri, ana lig müsabakaları, okul müsabakaları, okul sporları müsabakaları başta olmak üzere birçok organizasyonumuza birkaç yıldır ev sahipliği yaptık.
Bugün Batı'da herhangi bir şekilde eğitimini tamamlamak isteyen öğrencimiz müracaat yaptığı zaman ilgili üniversiteler size şunu soruyor. Acaba bilimsel bir çalışma var mı? Sanatsal bir çalışmaları var mı? Sportif bir çalışmaları var mı? Akademik yanında. Eğer bunlardan herhangi birisi varsa sizleri eşitler arası öne çıkartıyor. Bu anlamda şu anda girmiş olduğumuz yol son derece sağlıklı bir yol.